Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden Erci çok sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış İmanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız kredilerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevgili oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında için haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemesiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız